Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Kılınç. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu gündeme bomba gibi düşen, hiç arabası olmayan gençlerimize ÖTV'siz araç alımı sağlamak. Nasıl %80 ÖTV diliminin otomobil piyasasının anatomisini bozduğunu anlattıysak, burada da acaba ÖTV'siz araç gençlere verilirse otomobil piyasasına etkisi ne olur, artısı ne olur, eksisi ne olur? Bunu hep birlikte bu videomuzun içinde arkadaşlar tartışacağız. Beni en sevindirici olan şey ne arkadaşlar? Otomotivin siyasete karışmasıyla birlikte seçim zamanı otomotiv piyasasında bizi mutlu edecek şeylerin olacağının kanıtıdır. Burada anlattıklarımızın hepsi bu konu üzerinden kendi yorumlarımızı katarak artı ve eksisi ne onu incelemek olacak arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı yazarsanız memnun olurum. Şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Şimdi gençlere ÖTV'siz araç gerçekten benim de hoşuma gitti. Duyduktan sonra ben de gerçekten sevindim. Benim de bir tane evladım var. O da ÖTV'siz bir araca sahip olabilir. Fakat bunun otomobil piyasasına bir bedeli olur mu? Otomobil piyasasına bir etkisi olur mu? Bunu hep birlikte tartışabiliriz. Yani neler olur, neler bizi bekler? Gençler kendilerine verilen değer ile toplumda daha iyi bir yer edinme çabası içine girebilirler. Fakat bu madalyonun iyi yüzü, bir de madalyonun görünmeyen yüzü var. Şimdi tüm gençlerimiz bu arabaları alabilecek güce sahip değil. Bu gençlerimiz ne yapacak? Burada maddi durumu iyi olan, parası olan arkadaşlar yine ÖTV'siz araç alımına sahip olabilecekler. Fakat köylerde, taşralarda yani hiç arabası olmayacak olan arkadaşın zaten alım gücü de düşük olan arkadaşlar. İşte bu arkadaşlara nasıl araba alabilecekler? Bunlara haksızlık doğar mı? Bunu da tabii ki tartışmak gerekir. Bence burada bir adaletsizlik olur. Onlara da mutlu edebilecek bir şeyler yapabilirsek bence daha iyi olur. Yani bu konuyu daha iyi düşünmek, daha iyi planlamak gerekir. Çünkü burada tüm gençleri mutlu edebilecek bir olaya imza atarsak bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Bunu da sağlayabilmek için de benim fikrim, nacizane fikrim %80 ÖTV diliminden vazgeçersek bence herkes daha mutlu olur. Adaletsiz bir durum ortaya çıkmaz diye düşünüyorum. Nasıl bir gecede %80 ÖTV dilimi çok arabası olan büyük filoların işine yarayıp onların maddi destek olarak daha büyümelerini sağladıysa, burada bu adaletsizlikte parası olan gençlerin maddi kazanç sağlamış olmasına sebep olabilir. Bunu da iyi bir düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Eğer ki ÖTV'siz satılan arabaya satılmama sözü verilirse, yani aldınız atıyorum 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay sonra satılma gibi bir durumu olursa bu sefer de alsatçılara, galericilere yine fırsat doğar. Neden? Bu araç hiç aracı olmayan fakat maddi durumu da iyi olmayan arkadaşların haklarını alabilirler. Çünkü atıyorum ben mahallemde ya da akrabamda bu arabayı alamayacak gücü olan birisi varsa derim ben senin adına arabayı alayım. Çünkü neden? Ona güveniyorum. Onun üzerinde dursa araba hiçbir sorun olmaz. Ona da bir maddi kazanç verir. O ÖTV diliminden ona da faydalanmasını sağlar. O arabayı alırsınız. Yani burada alsatçılar ve galericilere yine fırsat doğar. Fakat derseniz ki 5 yıllığına bir genç arabayı aldıktan sonra 5 yıl sonra satmayacaksa yine o gence büyük bir külfet binmiş olur. Neden? Genç evlenir, arabasını satmak zorunda kalır, işsiz satmak zorunda kalır. Yani sonunda bu ÖTV'yi ödemek zorunda kalır. Yine burada bu gençler için yine zor olur. Benim nacizane fikrim. Tüm alacağımız kararlar şöyle olmalı arkadaşlar. Hiçbir kimse bundan çıkar fayda sağlamamalı. Yani burada çıkar fayda sağlandıktan sonra otomobil piyasası yine kilitlenir. Evet arkadaşlar, şu anda otomobil piyasası gerçekten kilitlenmiş durumda. Sıfırda kara borsacılık devam ediyor. Herkes kendi bildiğine fiyat okuyor. Bayiler yine aksesuar diretmesine devam ediyor. Çünkü gerçekten otomobil piyasasında çip krizi devam ediyor ve de tüm çıkan yeni nesil arabalarda daha da çok çip var. Bu çipten dolayı da otomobil piyasasında sıfır araç olmaması bayilerin işine yaramış durumda. Çünkü onlar daha güzel, daha yüksek fiyatlara, daha karlı bir şekilde bu arabalarını bizlere satıyor. Biz almasak da, ben her zaman söylüyorum, biz almasak da illaki birileri gidip alıyor. Alsatçısı alıyor, galericisi alıyor. Yine sarı sayfalara bunları dolduruyor. İkinci ele baktığımızda ikinci el yine 100.000 TL'nin altında araç kalmamış gibi olan araçlar da gerçekten yorumlarda bana yazdığı gibi arkadaşların sanayiden gelemiyorsunuz. Yani biz burada bunların önüne geçilmesi için düzenlemeler yapılmasından yanayız. Bunlar yapılırsa gerçekten otomobil piyasası rahatlar ve de her genç ya da her insan kendi bütçesine, parasına göre kredi çekmeden araç alma hakkına sahip olabilir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Burada ben başta söylediğim gibi de gerçekten siyaset otomotiv piyasasına karıştığına göre gerçekten bu konuyla ilgili daha çok Açıklamalar yapılacak. Daha çok indirimler gelir diye tahmin ediyorum. Seçimde bunun meyvesini biz alırız. Gerçekten doğru, güzel kararlar vermiş olursa siyasiler, biz de onların bu kararlarını bekleyip, yorumlayıp tartışabiliriz. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.